Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hocanız. Bugün fonksiyon çeşitlerinin ilk videosuyla karşınızdayım. 4 videoda fonksiyon çeşitlerini bitirmeye çalışacağız. Bu videoda ne göreceğiz? İçine fonksiyon, örten fonksiyon, birebir fonksiyon ve eşit fonksiyon tanımlarını yapacağız. Sorularını çözeceğiz. Dilerseniz lafı uzatmadan hemen konuya başlayalım. İlk fonksiyon çeşidim içine fonksiyon. Bir fonksiyonun değer kümesinde en az bir tane eleman boşta kalıyorsa bu fonksiyona içine fonksiyon diyeceğim. Dikkat, içine fonksiyonluk ve örtenlik tamamen değer kümesine ait bir özellik. Eğer değer kümesinde en az bir tane boşta eleman kalıyorsa buna içine fonksiyon diyeceğim. Eğer değer kümesinde hiç boşta eleman kalmıyorsa buna örten fonksiyon diyeceğim. Mesela örneğimde ne olmuş? Değer kümesindeki 4 elemanına hiçbir eleman eşleşmemiş. Dolayısıyla boşta kalmış. Bu fonksiyona ne diyeceğim? İçine fonksiyon diyeceğim. İçine fonksiyon. Peki ne demiştik? Eğer değer kümesinde hiç boşta eleman kalmıyorsa bu fonksiyonlara da ne diyorduk? Örten fonksiyon adını koyuyorduk. Birinci örneğimde de ikinci örneğimde de bakın değer kümesinde boşta hiç eleman kalmamış. Dolayısıyla bu iki örneğimdeki fonksiyon çeşidi örten fonksiyon olacak. Başka bir deyişle bir fonksiyonun değer kümesi ile görüntü kümesi aynı ise bu fonksiyon örten fonksiyondur. Peki sorularda nasıl yorumlayacağım bunu? Bana diyecekler ki işte bu fonksiyon örten fonksiyondur. Hemen şunu diyeceğim kendime. Demek ki bunun görüntü kümesiyle değer kümesi aynı diyeceğim. Peki hemen soru çeşitlerine bakalım. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangileri örten, hangileri içine fonksiyondur diye sormuşlar. Şimdi örtenlik ve içinelik kimi ilgilendiriyor? Değer kümesini ilgilendiriyor. Buradaki verilen ifadeler ne? Tanım kümesi. Tanım kümesi yani benim nelerim aslında? Eğer kuralla söyleyeceksem, fx ile söyleyeceksem benim x'lerim. Ne yapıyorum? Buradan seçtiğim değerleri götürüp kuralı da yerine koyuyorum. Ve neleri buluyorum? Buradaki görüntüleri buluyorum. Burası da benim ne? Görüntü kümem. Bunlar da y diyebiliriz. Peki ne demiştik? Bir fonksiyonun örten olabilmesi için görüntü kümesiyle değer kümesinin aynı olması gerektiğini söylemiştik. Peki bunları bu tür soruların örtenlik ve içineliklerini çözerken nasıl bir yol izleyeceğim? Aslında bunun birden fazla yolu var ama en güzel yolu bence bu. Onu göstereyim size. Hemen fonksiyonun kuralını alıyorum.
Neye eşitliyorum? Değer kümesine eşitliyorum. Değer kümesi neymiş? Tam sayılarmış. Bakın öyle tam sayılar diye kalsın. Peki buradaki amacım ne olacak? X'i yalnız bırakmak olacak. Attım eksi 3'ü karşıya. 2x eşittir tam sayılar artı 3 oldu. Her tarafı da 2'ye böldüm. X buradan tam sayılar artı 3 bölü 2 oldu. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi şunu diyeceğim kendime. Bakın. Buraya öyle bir tam sayı yazayım ki, x doğal sayı çıkmasın. Öyle bir tam sayı yaz ki x doğal sayı çıkmasın. Peki çıkmazsa ne olacak hocam? İşte bu fonksiyon örten olmayacak. Hemen çok basit, 0'ı yapıştır bak. Tam sayı olarak ben 0'ı seçtim için. X ne oluyor bu durumda? 3 bölü 2 oluyor. 3 bölü 2 doğal mı? Hayır. 3 bölü 2 doğal değil. Dolayısıyla ben ne buldum aslında biliyor musunuz mu? Sıfıra buradan hiçbir eleman gitmediğini buldum. Yani en az bir tane boşta kalan elemanı buldum. Dolayısıyla bu fonksiyon ne olacak? İçine fonksiyon olacak. Şöyle i harfiyle yazayım. Geçelim ikinci öncüle. İkinci öncülde ne diyor? Mutlak değer içerisinde x eksi 1 diyor kuralına. Peki burası tanım, burası değer kümem. Hemen değer kümesine kuralımı eşitledim. Şimdi düşünelim. Mutlak değer, köklü ifade gibi şeyler mutlak değer ve üslü çalışıyorsanız hiç bunları yalnız bırakmaya çalışmayın. Direkt yapıştırın geçin. Buraya öyle bir reel sayı koy ki ben burada reel sayı elde edemeyeyim. Bunu düşünüyorum. Buraya öyle bir reel sayı koy ki bu ifadeyi çözemeyeyim ya da bu ifade asla böyle bir şeye eşit olmasın. Kim bu? Negatif sayılar değil mi? Ben buraya eksi 1 koyarsam mutlak değer içerisinde x eksi 1 eşittir eksi 1. Mutlak da değer eksi olabilir mi? Olamaz. Ben neyi buldum burada? İşte eksi 1 elemanının değer kümesindeki eksi 1 elemanının boşta kaldığını buldum. Dolayısıyla bana verilen ikinci öncülde içine fonksiyon oldu. En az bir tane boşta kalması yeterli. Peki üçüncüye bakalım. Kuralımı aldım. X kare artı 1. Hop, kime eşitliyorum? Doğal sayıya. Neden? Değer kümem doğal sayılar. Kuralımı değer kümeme eşitledim. Görüntüm değer kümeme eşitse örten diyeceğim. En az bir tane boşta eleman buluyorsam içine diyeceğim. At eksi 1'i karşıya, x kare eşittir doğal sayıdan 1 çıkart demiş. Okey. X buradan ne gelir? Karekök içerisinde doğal sayı eksi 1 gelir. Şimdi buraya öyle bir doğal sayı yapıştırayım ki doğal sayı çıkmasın diyorum. Çok kolay, 0. 0'ı yapıştırdığım an buraya ne bulacağım bakın? X'i karekök içerisinde eksi 1 bulacağım ki bırak doğallığı zaten reel değil. Bu ne anlama geldi? İşte 0 boşta kalıyormuş değer kümesinde. Dolayısıyla 3. öncülüm de içine oldu. Dördüncü öncüle geçelim.
Kuralı 3. dereceden kök içerisinde x eksi 5. Kime eşitleyeceğim? Değer kümeme eşitleyeceğim kuralımı. Eşitledim reel sayılara. Her tarafın 3. dereceden kuvvetini alıyorum. Aldığım takdirde x eksi 5 eşittir. Reel sayımın 3. kuvveti oldu. At karşıya x eşittir reel sayımın 3. kuvveti artı 5 oldu. Şimdi buraya öyle bir reel sayı yerleştir ki reel çıkmasın. Var mı böyle bir sayı? Sen buraya 1 de koysan, karekök 2 de koysan, bu işlemin sonuçlarının hepsi ne olacak? Reel olacak. Dolayısıyla ne anlama geldi bakın bu? Örten bir fonksiyonmuş. Örten bir fonksiyon örneğiymiş. Peki son öncülüme geçeyim. 2 üzeri x artı 1 kuralım. Aldım bunu R artıya, yani pozitif reel sayılara eşit dedim. Bakın ne dedim? Mutlak ve üslü gelirse karşınıza direkt yapıştırmaya çalışın. Şimdi buraya öyle bir pozitif reel sayı koy ki, öyle bir pozitif reel sayı koy ki buradaki x'in değeri pozitif çıkmasın. Yani tanımsız olsun. Bunu istiyorum ben aslında. Yerleştirelim bakalım. Var mı öyle bir şey? Yok. Neden? Hatta şöyle bir düşün. Şöyle de yorumlayabilirsin. 2'nin bütün kuvvetleri nedir gençler? 2'nin bütün kuvvetleri pozitif reel sayıdır. Dolayısıyla burada da açıkta hiç eleman bulamadım. 5. öncülümde ne oldu? Örten bir fonksiyon oldu. F A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu örten fonksiyon ise A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından büyük eşittir diyoruz. Bakın öncülüm şu şekilde olacak. A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu örten fonksiyon ise. Hemen şunu yapıştıracağım bu cümleyi duyduğum an. Diyeceğim ki A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından büyük eşit olmak zorunda. Yani tanım kümemin eleman sayısı değer kümemin eleman sayısına ya eşit ya da büyük olmak zorunda. Bunu hemen basit bir örnekle gösterelim. Şöyle iki tane küme çizelim buraya. İçlerinde 1, 2, 3, 4, 5 yerleştirelim şöyle. Şurası 1, şurası 2, şurası 3, burası 4 olsun. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 yazdım. Şimdi eşitken bakın ne yapabilirsiniz? Şöyle eşleştirerek örten fonksiyon yazdırabilirsiniz. Ha, eşitken oluyor. Yazdırabiliyorum. Ama tutup da değer kümemin elemanını bir arttırın. İstediğiniz kadar uğraşın. En az bir tane eleman ne yapacak? Boşta kalacak. İstediğiniz kadar uğraşın. Bu ne anlama geliyor? İçine oldu. Ha, demek ki B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısından daha büyük olamazmış. Kim büyük olacak? Tanım kümesindeki elemanın sayısı büyük olacak.
Temizleyelim bunları. Evet, örneğimize hemen bir geçelim. A'nın eleman sayısı 4A. B'nin eleman sayısı da A artı 9 olmak üzere. F A'dan B'ye fonksiyonun örten olması için A en az kaç olmalıdır? Şimdi söyledik. A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon örten olması için A'nın eleman sayısı, A kümesinin eleman sayısı büyük eşit olmak zorunda B kümesinin eleman sayısına. At A'yı bu tarafa. 3A büyük eşit 9 oldu. Her tarafı 3 ile sadeleştir. A büyük eşit ne oldu? 3 oldu. A en az kaç değerini aldı? 3 değerini aldı. Gelelim birebir fonksiyona. Bir fonksiyonda tanım kümesindeki farklı her bir elemanın görüntüleri de farklıysa bu fonksiyona birebir fonksiyon denir. Bir daha, bir fonksiyonda tanım kümesindeki farklı her bir elemanın görüntüleri de farklıysa bu fonksiyona birebir fonksiyon denir. Şimdi karşımda şöyle örnekler var. Bunu uçak şehir ilişkisi kurarsak eğer, yine burada önemli olan elemanım kim? Değer kümem. Uçak şehir ilişkisi kurduğumda şunu diyor aslında. Her şehre bir farklı uçak gelecek. Buradaki şehirlere bir farklı uçak gelecek. Gene her şehre uçak gelme şartı yok. Tamam mı? Sadece şehirlerime ne olacak? Birer tane uçak gelecek. Yani bire uçak geldiyse bire başka bir uçak gelmeyecek. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi birinci örneğe bak. A'ya bir tane, B'ye bir tane, C'ye bir tane. Okey, ne diyorum bu? O zaman bir birebir fonksiyondur diyorum. Buraya bakalım. 1'e bir tane, 3'e bir tane, 4'e bir tane, 6'ya bir tane. Değer kümesinde boşta eleman kalması birebirlik şartını bozmaz. Her gelene birer tane geldiği için bu da birebir fonksiyondur diyorum. Fakat buraya geçtiğimde bakın 1'e 2 tane uçağın geldiğini görüyorum. Dolayısıyla birebirlik şartını bozuyor. Bu fonksiyon birebir değildir diyorum. Peki bu tarzdaki birebir sorularını nasıl çözeceğiz? Hemen okuyalım. Aşağıdaki gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonlardan hangileri birebirdir demiş. Şimdi bunun da çözmenin birden fazla yolu var. Hatta 3 farklı yolu var. Bu yollardan bir tanesi de grafik çizmek ama şu anda grafik çizimlerini iyi bilmediğiniz, hakim olmadığınızı farz ederek bunu anlatıyorum bu konuyu. Peki birebirlik sorularında ne yapacağız? Şunu yapacağız aslında. A eşit B olsun diyerek iki tane adam seçeceğiz. Korkma, isim verdik sadece. Bunlar birbirine eşit olsun deyip İki tane adam seçeceğiz. Ve bu adamları götürüp yerine koyup birbirlerine eşitleyeceğiz. Birincisini aldım, birinci öncülümü. 3a eksi 1 eşittir 3b eksi 1 dedim. Şimdi çözelim bakalım. Şunlar gitti. Bunlar da gitti. A eşittir B çıktı mı? Çıktı. Dolayısıyla dedim ki bu birebir fonksiyondur. Aynı şekilde aldım mutlak A artı 5 eşittir mutlak A, pardon mutlak B. Şimdi de B'yi yazıyorum. Eksi 5 dedim. Pardon, artı 5 dedim. Artı 5'ler gitti. Elimde ne kaldı bakın? Mutlak A eşittir mutlak B kaldı. Mutlak değerde bu eşitlikleri nasıl çözüyorduk? Diyorduk ki A ya direkt B'ye eşittir ya da A B'nin eksilisine eşittir. Bakın iki durum çıktı. Bir A'nın B'ye eşit olduğu durum, bir de A'nın eksi B'ye eşit olduğu durum. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Eğer siz buraya gidip hem 2 hem eksi 2 yazarsanız, hem 3 bölü 2 hem eksi 3 bölü 2 yazarsanız, yani bir sayı yazıp bir de simetriğini yazarsanız aynı sonucu alırsınız anlamına geliyor. Dolayısıyla iki farklı elemanım aynı nereye gidiyorlar? Görüntüye gidiyorlar. Dolayısıyla birebirlik şartı gitti. Üçüncü öncüle bakalım. A'nın karesi eksi 4 eşittir. Bu sefer B koyuyorum. B'nin karesi eksi 4. Bunlar gitti. Elimde ne kaldı? A kare eşittir B kare kaldı. Hatırlayalım bunların çözümünde. Kuvvetler çiftken bu eşitlikleri nasıl çözüyorduk? Ya diyorduk A B'ye eşittir ya da A B'nin eksilisine eşittir diyorduk. Demin mutlakta yaşadığımız karşımıza burada da çıktı. Dolayısıyla bu da birebir değildir dedik. Dördüncü öncülüme geçtim. 2 çarpı A'nın 3. kuvveti artı 1 eşittir 2 çarpı B'nin 3. kuvveti artı 1 dedim. Şu artı 1'ler gitti. Artı 1'ler gittikten sonra ikiler de sadeleşti. Elimde A'nın 3. kuvveti eşittir B'nin 3. kuvveti kaldı. Kuvvetler tekken, eşitlik varken nasıl çözüyorduk? Tek bir durum vardır. A B'ye eşittir diyoruz. Gene tek bir durum geldiği için dedik ki bu verilen fonksiyon 1'e 1'dir. A'dan B'ye tanımlı bir fx fonksiyonu 1'e 1 ise A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısından küçük eşittir. Yani A'dan B'ye tanımlı bir fx fonksiyonu 1'e 1 ise tanım kümemin eleman sayısı değer kümemin eleman sayısından küçük eşittir. Ayrıca A'dan B'ye tanımlı bir fx fonksiyonu hem birebir hem de örten ise Bunların eleman sayıları birbirine eşittir. Yani verilen fonksiyonun birebir ve örten olabilmesi için hem değer hem de tanım kümemin eleman sayılarının birbirine eşit olması gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Şimdi örneğimize bir geçelim. Diyor ki A 1, 2, 3, B A, B, C, D'dir. A'dan B'ye tanımlanabilecek birebir fonksiyonların sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada asla ezber yapmayacağız şu birebirlik sorularında. Hemen şöyle küme çizelim ve mantığını anlatmaya çalışalım. Burası A kümem, burası B kümem. A kümesinin elemanlarını yerleştiriyorum. 1, 2 ve 3. B kümesinin de elemanlarını yerleştiriyorum. A, B, C ve D. Bunları yerleştirdikten sonra ne diyor bize? Birebir fonksiyon olsun diyor. Peki şimdi artık seçme yapacağım. Aldım birinci elemanı. Karşıda kaç farklı şekilde eşleştirme yapabilirim? 4 farklı şekilde eşleştirme yapabilirim. O zaman diyorum ki bunun için 4 farklı durum vardır. Çarpı. Biz ne yaptık? Buradan bir tanesini seçip eşleştirdik. Birebir yapıyorsam bir daha oraya ne yapmamalı? Bir eleman gelmemeli. Mesela biri C ile eşleştirdiğimizi farz edelim şu şekilde. Artık C'ye başka bir eleman ne yapmayacak? Eşleşmeyecek. Dolayısıyla 2 için kaç farklı durum kaldı? 3 farklı durum kaldı. O zaman diyorum ki çarpı 3. 2'yi de 1 ile eşleştirelim. Mesela A ile eşleştirdiğimizi farz edelim. Bir daha oraya 3 gelemeyecek. Dolayısıyla 3 için artık kaç tane durum kaldı? 2 tane durum kaldı. Buraya da 2 dedim. İşte bunların çarpımı bize A'dan B'ye yazılabilecek kaç tane birebir fonksiyon olduğunu söylüyor. 12 çarpı 2'den 24 tane dedim. F A'dan B'ye fonksiyonu birebir fonksiyonu örten değildir demiş. Birebirdir ama örten değildir demiş. B'nin eleman sayısı 9 ise A'nın eleman sayısı en fazla kaçtır diyor. Şimdi normalde birebir fonksiyonsa ne demiştik? A'nın eleman sayısı küçük eşit olmak zorunda B'nin eleman sayısından. Tanım kümemin eleman sayısı küçük eşit olmak zorunda değer kümemin eleman sayısından demiştik. Yalnız birebir olsun ama örten olmasın diyor. Bir fonksiyon hem birebir hem de örtense birbirine eşit olmak zorundaydı elemanları. Doğru mu? Ama burada diyor ki birebir olsun ama örten olmasın. Dolayısıyla ne diyeceğim? İşte ki buradaki eşitliği kaldıracağım. Buradan S A küçük 9 oldu. Alabileceği en büyük değer ne oldu? En büyük değer 9'dan küçük 8 oldu.
Hocam 8.9 olur mu? Olmaz. Sen eleman sayıyorsun. 1 tane, 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane. Okey? Gelelim eşit fonksiyonlara. Nedir eşit fonksiyonlar? F A'dan B'ye, G de C'den D'ye iki fonksiyon olmak üzere F ve G fonksiyonlarının tanım kümeleri eşit, görüntü kümeleri de eşitse, dikkat değer demiyor. Görüntü kümeleri de eşitse ve her x eleman A için fx eşittir gx oluyorsa. Bak tanım kümeleri eşit olacak. Görüntü kümeleri eşit olacak. Aynı elemanların görüntüleri de aynı olacak. Oluyorsa f ve g fonksiyonları birbirine eşittir denir ve f eşittir g ile gösterilir. Bunun çok soru tipi yok. Kaç tane soru tipi var? Onu da çözelim. A kümesi eksi 4, eksi 1, 1. B kümesi 0, 3, 5, 14 kümeleri veriliyor. Burada bir f fonksiyonu tanımlanmış A'dan B'ye. Fx eşittir x küp artı 4x. Burada da bir g fonksiyonu tanımlanmış. Burayı yazım hatası yapmışız. G fonksiyonu tanımlanmış gene A'dan B'ye. Gx'e de ne demişler? X artı A demişler. Fonksiyonları eşit olduğuna göre A kaçtır? Fonksiyonlar eşitse ne dedik? Görüntüleri de aynıdır dedik. İkisi de A'dan B'ye tanımlı. Yani f eksi 4 ile g eksi 4'ün ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. Ya da f eksi 1 ile g eksi 1'in de birbirine eşit olması gerekiyor. Ya da f1 ile G1'in de birbirine eşit olması gerekiyor. Seç beğen al. Hangisini kullanıyorsan kullan. Gel 1'i kullanalım biz. Dedim ki f1 eşittir g1 ilkesinden dolayı f'de x gördüğüm her yere parantez açıp 1 yazıyorum. Eşittir diyorum. G'de de x gördüğüm her yere parantez açıp 1 yazıyorum. Ve soru bitti benim için. 1'in 3. kuvveti 1. 1 kere 4 4 eşittir. 1 artı a yaptı. Şu birler gitsin. A buradan ne geldi? 4 geldi. Evet, bu videomuz buraya kadardı. Fonksiyon çeşitlerinin ilk kısmını bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.